Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Fortnite Battle Royale oynuyorum. Ne dedim ben de anlamadım. O güzel bir taktikselle başladım. Güzel oldu bu. Şöyle arkadaşlar hemen. Kapalı. Kapalı. Arkadaşlar şöyle altmış yaparsam on numara başlamış olurum videoya. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar yayınımızı unutmayın sakın. Şey özel yayınımızı girmeyi, katılmayı unutmayın. Arkadaşlar yayınımız on beş tatil özel olacak. Şöyle. Bundan bir şey alınmaz. Arkadaşlar şimdi ben, e, ben şöyle gideyim. Birazcık kilo oynayacağım arkadaşlar. Oyuna bir tane güncelleme gelmişse e, onu da göstermek istiyorum. Görünmez mi ne olabiliyor musunuz arkadaşlar silahla? Onu size göstereyim istiyorum ama ne kadar iyi gösteririm bilmiyorum. Hemen ona ben bakayım. Eğer bulabilirsem videoda tanıtırım. Yani arkadaşlar bulabilmişsem yüzde doksan dokuz zaten video çekiyorumdur. O yüzden içiniz rahat olsun. Büyük ihtimalle bulmuşumdur. Arkadaşlar e, silah bulamazsam da şöyle size anlatmak istiyorum. Ne? Video sadece başlıklı olmasın diye. Arkadaşlar e, eldiven sizi görünmez yapabiliyor anladığım kadarıyla. Yani izlediğim kadarıyla görünmez oluyorsunuz ama e, bu görünmezlik de şöyle. Hani belli bir miktara kadar, belli bir sınıra kadar var ve belli bir yerden sonra süresi bitiyor. Yani o kadar da O P bir şey değil ama trollemeye falan çalışırsanız milleti, yani şaka için falan gayet efsanevi bir silah. Ben de hatta onun şaka videosunu çekmeyi planlıyorum. Trollemek istiyorum böyle el alem falan ama ne kadar böyle yapabilirim ya da ne zaman yaparım, ne zaman çekerim bilmiyorum. Çünkü Fortnite'ta benim bir kasma oluyor O B S'yi açınca. Aha. Fight'talar koçlar. Hani size onun da bilgisini vereyim, hani anlatmış olayım.
Bu arada şu ana kadar silah hiç denemedim. O yüzden nasıl güzel bir silah mı kötü bir silah mı olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Hiçbir fikrim yok. Ama bakalım bakalım. Tanıtabilirsem size ne mutlu bana. İşte. Uf, eğime bakın. Arkadaşlar tam ekran sorununu çözdüm. Eğer çözdüğüm için mutlu olmuşsanız, sevinmişseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her like bir helal olsun sana, nasıl çöz... Allah, sniper yedim. Arkadaşlar artık videolarda e, bol bol bana iletiyordunuz hani Discord'umuza falan gelip. Tam ekran yap falan diyordunuz. Ben de yaptım sonunda. <laughs> Allah, basayım artık. Hmm, Gazoz bir iksire bayılıyor. Karakterin ismi Gazoz herhalde. Eğer o karakterin ismi Gazoz'sa benim ismim de Nick Fury. Gel ulan, sen Nick Fury şekil mi yapacaksın? Gel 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 gel. Arkadaşlar pusuyorum bu arada F P S'ten dolayı, hepinize özür dilerim. Yayını düzeltmeye çalışacağım olabildiğince. Ne haber lan Midas? Seni artistik yapan Tom Riddle. Tom Riddle ne ya? Bu e, artık yeni video türlerimizi... O bu ne? Seyfi gösteriyor bu galiba. Oy! İşaretlediğimizde gösteriyorum. Anladım. Sen adamsın koçum. Arkadaşlar haritanın tam şu, şu köşesinde olması lazım. Tam bu köşelerine gideceğim arkadaşlar. Ve size yeni silahı da fırtına gözcü silahını da tanıtmış olacağım. Tanıtmış oldum bile. Hadi bukta işaretlenmiyor. Ha tamam. Abi sesi bile güzel, böyle cırcır böceği gibi. You love me, unofficial, Thomas me, yanına. Ya inşallah eldivenine şahitlik ederiz, bir görürüz ya. Arkadaşlar görmeyi çok istiyorum. Aha. Bana atılan o sniperların haddini bildirme zamanı gelmişti bence. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Benim mini basmam lazım acilen.
Aga be. Adam A F K kalmış be. Yapacak bir şey yok. Yok bak normalde sana sıkmazdım koçum. Ama videoda izleye sıktım. Sırf var ya. Yoksa seni salardım yani. Bunu arkadaşlar hani benim dostlarım bilir. Ben çok iyi bir insanım hani. İnsanları salıyorum. O size hem yeni pompalıyı da tanıtmış olurum. Uf. Sıfır noktası power mı geliyor? <gasps> Sıfır noktası kurtar beni. Help me sıfır noktası, help me. Sıfır noktası kurtardı hayatımı arkadaşlar. O balığı çekmesem ölürdüm. Ben mi çektim acaba adam mı hatırlamıyorum da. Ben çektim galiba arkadaşlar. Ya da adam çektiyse arkadaşlar adamdan özür diliyorum. Aga. Artık bence sen bana deneme. Ya yazıklar olsun abi Fortnite. Bak sen busun işte ya. Bak hemen beni göstermiş hedef olarak. Şerefsiz Fortnite. Bak biliyor videoda olduğumu arkadaşlar. Biliyor Johnny abi videoda olduğumu. Şekil yapıyor. Ya şu an bir double pump yapmak vardı arkadaşlar. Bir double pump'ımız olacaktı da. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için ben size şöyle diyeyim. Ben ee, e, sıfırıncı sezon oyuncusuyum arkadaşlar. Benim e, Cafer diye bir abim vardı. Allah ondan razı olsun. Bana demo sürümündeyken arkadaşlar Fortnite'ı oynatmıştı. Ben de oynamıştım. Bayağı sevmiştim. Zaten bu da demo sürümü. Dur sallayamadım. Yanlış salladım. <laughs> Arkadaşlar tam doğruyu söylüyorum. Ben Chapter ikinin birinci sezonunda arkadaşlar oyuna başladım. Ve e, ondan sonra da hep chapter'lı chapter'lı gittim. Yani hiç chapter görmedim. Böyle yeni bir sezon geçtiğimizde. Event izledim arkadaşlar. Hem de bayağı güzel izledim. Şu ana kadarki benim tüm eventleri Chapter ikiden beri ben izledim. Yani öyle. Bu ne ya? Adam ne? Adam. Adamım. Koçum. Oy iki yüz arkadaşlar. Sniper'ı gördünüz mü sniper'ı? Arkadaşlar sniper'ı gördünüz mü arkadaşlar? Ben benim aim'ime ya. Ben benim aim'ime. Arkadaşlar bu arada gerçekten videodayız diye yapıyorum. Videoda olmasak hani. Burada herkes şahit. Vurmazdım orada o adamı. Videodayız diye yapıyorum arkadaşlar. dört killim var. on altı kişi yaşıyor. Lar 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 lar. Let me work. Neyse söylemeyeceğim. Çünkü telif yeriz. Yoksa söylerim.
Bu ne hız arkadaşlar? Görüyorsunuz edit yapar gibi build yapıyorum. Pardon. Arkadaşlar birazcık boş yapıyorum. Kusura bakmayın. Bundan sonra ciddi bir şekilde oynayayım. Ya şu eldiveni bulursak on numara olur ya. Eldiven. Ciddi söylüyorum, biz seni bence hemen bir bulalım. Ne diyorsun? Aa arkadaşlar bir sonraki safe'e çok yaklaşmışız. O safe'te kalacağım çünkü. Hadi bakayım. Geldim geldim geldim. Safe. Sana geldim koçum. Arkadaşlar biz türlü safe'e gidemedik. Hep bir adam falan karşımıza çıktı. Ama sonunda artık safe'in içindeyiz be. Niye kuruluyorsun diyecek olursanız arkadaşlar. Şimdi videodayız. Kurulmazsam ayıp olur. Hani garanti alalım yine. Buraları arkadaşlar size izletmem ya da hızlı bir şekilde izletirim. Tabi şurada bir sniper atmazsam. altmış olayım be. altmış olayım be. Bari burada atayım. Hadi artık atayım. Artık atacağım bak. Artık atıyorum. Kaçışın yok. Kaçışın yok Fortnite. Ben headshot sniper ustasıyım. Kaçışım var Fortnite. Allah'ım yiyordum. Hadi hadi. Hadi. Arkadaşlar sniper bozuk. Sniper bozuk arkadaşlar. Aim'im benim o kadar kötü olamaz ya. Gerçekten bir insanın aim'i arkadaşlar o kadar kötü olamaz, olmamalı. Hepinize arkadaşlar bu aim'i gördüğünüz için çok özür diliyorum. Çok çok. Bol bol sizden özür diliyorum. Bol bol özrümü siz de affedin. Bu adam sana sniper atmamış mıdır acaba ya? Bakın bakın yılanlıyor fedai. Bunlar hep böyle arkadaşlar ya. otuz yedi. Oha! En çok vuran oyunun en çok vuran pompalısı bana gelince otuz yedi vuruyor ya. Cafer abi gör bunları ya. Cafer abi YouTube kanalımı izliyorsan, eğer bu videoyu izliyorsan yani like atmayı unutma. Biliyorsun zaten bizim içerikleri. Sizin Fortnite tanıtıyorum.
Allah'ım ya. Bir sen eksiktin değil mi? Bir sen eksiktin. Al sen de gel başıma, sen de gel. İkiniz birlikte başımın tatlı belalarını oynayın. Ne alaka bilmiyorum ama. Ne olur yemeyeyim ben o sniper'ı sniper'ı ya. Aa burada. İşte ben buradaki lootları alırım arkadaşlar. Ben buradaki lootları dızlarım. Şimdi bana bir plan lazım böyle kaliteli. Hmm. Suyun formülünü bulmak kadar kolay olacak arkadaşlar. Suyu yapmak kadar kolay olacak bu. Bana güvenebilirsiniz. Bana Hızcı Mahmut derlerdi ilkokulda. Ben Hızcı Mahmut'sam şu medkit'i alıp kaçarım. Hatta şunu da alayım. Yarasın kuzuma yarasın. Oh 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 oh. Cafer abi gör bunları bak, bir medkit için nelere katlanıyorum. Ah be. Keşke build koysaydım arkadaşlar. Keşke. Yaptığım hatayı şimdi daha kötü anlıyorum. Daha iyi anlıyorum. Ha. Kimse beni vuramadı çünkü ben çok iyi bir oyuncuyum. Kanalımızın arkadaşlar artık yeni görünümünü alırsanız iyi edersiniz. Birazcık daha yayın kalitesini de arttırmayı düşünüyorum. Her videoda gitgide daha iyi bir yere, performans olarak daha iyi şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Al işte bak bak. Benim canım hala bir değil moruk. Bak hala bir değil bak. Bak ben o kadar miniler bastım, etkisimi bastım. Allahu Ekber! Arkadaşlar altıma yaptım. Arkadaşlar altıma yaptım. Olsun, bize de bu fırtınayı gösteren şeyimsi şeyden görmüş olduk. Ve yeni videomuzun hatırına böyle şeyler yapalım dedik. Bundan sonra büyük ihtimalle bir G T A beş videosu gelecek yarım ekranlı. Ya da bundan sonra atacağım onu. Arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Elveda diyorum. Hepinizi çok çok öpüyorum. Canlı yayında efsane şeyler yapacağız. Bunun da duyurusunu burada vereyim hemen şimdi size. Aga be. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.